Evet, herkese selamünaleyküm dostlar. Bugün sizlerle P E S Mobile oynuyoruz. Yeni başladım. Yani yeni başlamadım değil. Video çekmesi yeni başladım. Kadromuz böyle. Yani çok güçlü değil yani. İşte güçlü değil aslında. Rakibimiz de Ronaldo, Torres. Kalecisi kötü. İdeal. Yani normal bir kadro. Çok iyi değil. Çok çok kötü değil. Hem işte çok iyi değil. Çok çok kötü değil. Ortalama. Hazır özel rakibimiz bizim işimize gelir. Maça gidelim o zaman. Hoppa. <clears throat> Şimdi maça doğru gidelim. İnşallah yeneriz. Yani orada arkadaşlar yenilirsek bir potol, yani haftanın oyuncusu için Benzema'sı var.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Yine de Epic Map'ik abartmaya gerek yok. Epic olsa zaten ilk on birde oynatırız. Ve Bismillahirrahmanirrahim dedik ve maça başladık. Drogba. İlah. Şimdi Sneijder. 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 Sen adamsın sen. Bunu biliyorsun değil mi? Sen adamsın. Şimdi Phil Foden. Lionel Messi pasında. Costacurta. Son Heung-min. Bu arada arkadaşlar bombacı değil. Hocam faul ya. Buradan bir gol. <laughs> İmkansız. Sneijder şöyle attı. Sanki atacağız. Oh yeah. Kaleci çıkardı ha. Yoksa gol atıyorduk. Hiç beklemiyordum. Normal dediğimiz kafa. Hiç beklemiyordum iyi vuracağımı. Öyle iyi vuracağımı hiç beklemiyordum. Not pas çekiyoruz. Bak bak bak. Bizim önümüzü açtı. Eyvallah. Şöyle bir Drogba ile bir kafa gol. Gerçek oyuncu. Sevinç yapmak adamlık yakışmaz. Evet. İlk on dakikada iki gol. Mis gibi. Son. Haydi. Bombanı çalıştır oldu. Yani bir var bir yok. Of, direkt. Olise. Sen bombanı çalıştır o zaman. Sen kaleci tekrardan. Bir adam son Heung-min. Bir sol kanat bir sağ kanat. Full aldı yani. Yeter dedi artık adam. Mutlu tutar mısın? Tuttu. Ah be. Out. Neyse taş olmasından iyidir. Uğraş.
Drogba. Drogba yavaş kaldı. Kafa golleri çok iyi. Şöyle bir oradan böyle top ayağına yukarıdan gelmişken bir gol. Son mükemmelsin. Geç onu. Koundé'ye geç. Ye onu. Olmadı ya. Koundé yedi bizi. Upamecano. Şimdi yaptı. Cristiano Ronaldo. Torres tutamadı onu. Ah be, Bruno Fernandes. Vurdu Donnarumma. Çok rahat kurtardı bu. Aslında zor da. İşte kaleci. Adam bro. Evet, bu arada yenersek pota silmiyoruz yani. iki sıfırız, rahatız. Kafa rahat. Neymar altı pasa çekecek mi lan? Altı pas çekerse adam adama yapıyoruz. Evet şöyle. Ronaldo vurdu. Çok kötü vurdu. Ronaldo. Çift hareket bastık. Böyle daha iyi oluyor. <clears throat> Upamecano mu? Drogba mı? Upamecano indirdi. Şimdi Lionel Messi. Phil Foden. Phil Foden. Geldi. Şöyle bir çekti. Çok güzel de attı bu arada. Yani bizim defans bir şey yaptı. Sol aha, işler geldi işte. Saka. Messi. Kendi kalemize gol atıyoruz istemiyoruz. Neyse. üç golü biz attık. Drogba dedi kendi kalemize atarız ama bunu da atarız dedi. Didier Drogba. Adamsın ya Drogba. Yine iki farklı öndeyiz. on otuz bir Hatay'a selam. Şimdi kırk bir olacak. kırk bir Edirne miydi lan? Hatay olursa Edirne olmaz. Biz bu atak golü atabilirsek bakarız olaya. Şöyle bir sonun önünde kaldı. Koundé. Pedri. Bruno Fernandes. David Villa ya yetiş şuna. Şunu lan David Villa. David Villa şöyle gitti. Pas mı alacak? Pas. Drogba. Drogba. dört bir oldu. dört bir oldu. İnanılmaz bir fark. İnanılmaz bir fark.
Bir saniye arkadaşlar.
There will be three minutes added time.
Evet. kırk bir Kocaeli'ymiş. Şimdi bunu derken kırk iki yiyoruz. Yemedik. David Villa. Evet. Bir Kocaeli'ymiş. Buradan o zaman Kocaeli'mize selamlar olsun. Hemen hazır verdik. O da hazır verdi şimdi. <clears throat> Kocaeli. Saka tut onu. Nasıl pas oğlum? Olise, Drogba, Kunde, Neuer, Donma. Ama PES'te çok donma sıkıntıları var. Çok kötü ya. Yani PES kötü bir tek. Şimdi Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Ferran Torres'e gol attı. Donnarumma sen adamsın. Orada. Son ürünü yapamadı onu ya. Ya yap artık çalımını son ya. Her zaman yapan adamsın ya. İşte pas attı. Pası da atamadı. Son Heung-min. Kunde.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Lionel Messi. Şöyle Pep Guardiola. Drogba. Hat-trick uzmanı. Drogba. Yapma Drogba ya. Neymar Junior, Ferran Torres. Saka vurdu kafayı. Torres, Snyder. Yap şunu. Kunde. Sıkıntı yok baba. Phil Foden. Çok iyi pas attı. Ronaldo. Oraya atacak mı yoksa vuracak mı? Vurdu Don Donnarumma. Bir daha. Neymar sekti. Donnarumma bunu da kurtardı. Çok iyi. Phil Foden. Courtois şimdi Son Heung-min. David Villa'ya gelemedi top maalesef. Bu arada arkadaşlar eğer çok, e, severseniz e, sizinle beraber klasman kasar. Şimdi şöyle gördük, kaleci önde. Michael Olise. Olise Neuer abi yemiyorsun adamın bunu. beş mi? Neymar Junior everybody. Aman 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 aman. <gasps> Donnarumma.
Sneijder. Sneijder gidiyor. Oradan çok dönüyor. Olise. Gol. Başlık çıktı. Kaç bu? otuz mu kırk mı? kırk metre olur herhalde. Evet, kırk metre olur. Mart'ın inanılmaz bir gol. <laughs> Eyvallah, başlık çıkarttığın için Cristiano Ronaldo. Pas hatası yapmayalım beyler, aman aman. beş bir oldu. Vurdu, o da vurdu. O da hıncını alamadı. Kalede Donnarumma. <clears throat> Messi. Pep Guardiola'ya teşekkür ederim. Şöyle baktı. Ay, illa geçmedi. Ya Drogba'ya atabilirdim ama Drogba çok hantal, yani çok yavaş bu oyunda.
There will be one minute added time.
Şimdi Baresi ve maç bitiyor. beş bir kazanıyoruz. Drogba da save yapıyor. <coughs> Çok şükür. Burada siliyoruz. Zaten şutlar olarak da aslında yakınmışız birbirlerimize. Yani bizim oyuncular taraftar kutluyor. Taraftar kutlayamıyor. Taraftar yok. Bu arada arkadaşlar sekizinci klasmanı sizle beraber kasabiliriz. Eğer paket açabiliyorsak paket açalım. Buradan bir hemen hedeflere. Burada bir şey geldi. Bu değilmiş. Neyse bunu alalım gelmişken. Kaç, elli mi? yüz veriyor. Çok iyi. Paket açabiliriz. Paket açalım o zaman. Ee, hemen. Nereye? Steven Gerrard'a gerek yok hiç. Ben burada zaten Phil Foden'ı çıkardım. O zaman buradan Muslera istiyorum ben. Galatasaraylıyım. Evet. Açtık bakalım. Yanmasın. Yanmadı. Evet. Bekliyoruz. Tadic çıktı bize. Tadic. Galatasaraylı Tadic çıkıyor. Yeşil forma istiyoruz. on yedi numara Trabzonsporlu Simon Banza. Yani ben şahsen şey istiyordum. Simon Banza da iyi oluyor diye biliyorum. Ne olsun sıkıntı yok. Ben kaleci istiyorum. Gene deneyeceğim. Çok ya da sözleşmem de yokmuş. Kaç? on üç, on üç. Tamam, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, o zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.